Hay maşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çorlu Güvercin Festivali. Ufak bir kare çekeyim size. Hakem heyeti. Kupa alımı töreni. Kafesler. Yine bu şekilde kafesler. Hakemler puanlıyor. Evet, yabancı hakemler puanlama. Yarışma kategorisi bu tarafta devam ediyor. Her cins kuşu yarıştırıyorlar, puanlıyorlar. Birinci, ikinci devam ediyorlar. Öyle de tezgahlar var. Herkes kuşlarını alıyorlar, satıyorlar. Burası normal klasik tezgahlar. Alım satım yapanlar. Öyle tek tek insanlarla konuşup da rahatsız etmeyeyim. Yukarı aşağı her çeşit kuş var. İnsanlar ailesiyle de gelebiliyor.
Severek izliyoruz abi. Severek izliyoruz abi.
Severek ayrılanlar.
Uyuma paranı çalarlar.
Adamsın. Babalar buralar böyle. Herkes tezgahını kuruyor. Satan satıyor. Alan alıyor. Her çeşit kuş var. Senede bir kere yapılan bir organizasyon. Burada bu şekilde. Kankine selam söyle. <laughs> Çekeyim kanki seni de. Adam satıyor malı baba. Baba ne yapıyorsun, iyi misin? Dur geliyorum. Bekle, kaybolma. Burada böyle. Bura böyle. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buna da gözden böyle çekeyim. Böyle kısa bir video çektim size. Alanı görün diye. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.